<gasps> Gülüm. Artist gibisin maşallah ya. Kırmızı halılarda yürüyecek kızsın ha.
Ay Sare abartma, ne artist ne kırmızı halısı ya.
Ne abartması, taş bebek gibisin ya.
Ya sen de öylesin, çok güzel oldun mavi mavi.
Hadi herkes siz bir... Buyur.
Ben aşağıdayım o zaman.
Evet evet. Allah.
Ne oldu?
Ne mi oldu?
Beğenmedin mi?
Beğenmedin derken? Ben bunu beğenmedim öyle mi? Ben eğer bunu beğenmezsem Allah beni taş yapar. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yok yok öyle değil. Çok güzel görünüyorsun. Tamam anladım. Yani okey. Yeterli bana. Giyinebilirsin.
Pardon?
Senin için söylüyorum yani. Gördüm elbiseni. Tamam artık ne giymen gerekiyorsa giyebilirsin.
Mahir bunu giyeceğim ben.
Bunu mu?
Evet bunu giyeceğim.
Ağır değil mi yavrum bu biraz sanki ha biraz. Yani gereğinden fazla böyle heybetli gibi geldi. Hani biz bizeyiz ya, aile içindeyiz o yüzden dedim.
Evet işte daha iyi değil mi? Yani ben bunu biz bizeyken giymeyeceğim de ne zaman giyeceğim?
Yok, biz bir mekana gideceğiz ya şimdi. Ha, sen mekan deyince kafanda bir yeri canlandırma. Mekanı tutan kişi Ferman, amcam. Tanıştırayım o yüzden diyorum. Yani ya aklına bir şey gelmesin.
Mahir kıskançlık yapıyorsun.
Kıskançlık yapmıyorum ben. Tamam mı? Ben asla kıskançlık yapmıyorum. Bak şöyle düşün. Bu kıyafetle abi yemeğe inmişsin aşağı, ha mekana gitmişsin. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Onu demeye çalışıyorum.
Mahir bir şey soracağım sana. Sen böyle onu giyme bunu giyme diye beni kısıtlayacak mısın? Çünkü ben bunlara bu kadar gelemem.
Hayır canım ben ne kısıtlayacağım seni öyle kıskançlıktan demedim ben. Senin rahatın için söylüyorum yani. Sorun yok.
Öyle mi? Ben gayet rahatım bir tane. Bence sen de birazcık rahatlamalısın.
Rahatlaşamam merak etme sen.
Hadi giyin sen de üstüne bak. Onlar böyle ütülendi, asıldılar, bekliyorlar.
Onları mı giyeyim?
Evet yani tabii istersen başka bir şey giyebilirsin ama ben sana siyahı yakıştırıyorum.
Doğru bilmişsin. Bravo.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.